Yani Diyarbakır'da, Diyarbakırlara, bölgede bölge halkına bir şey söylemek zordur. Gerçekten. Yani bilmedikleri bir şeyi söylemek zordur aslında. Zor süreçlerden geçtik ve daha zorundan geçiyoruz şu anda. Ama şunu gördük, geçmişten bugüne, yani Türkiye'nin Kürt meselesini çözmeyen çözülüyor. Geçmişteki siyasal partilere ve iktidara baktığımız zaman bunu gördük. Bu meseleye takılanlar sonuçta yani Türkiye siyasetinde yok oluyorlar. Bunun birçok örneği var. Şimdi de Adalet ve Kalkınma Partisi bu mesele yüzünden çözülmeye başladı ve çözülüyor. Mesele bunun yerine ne konulacağıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin Kürt meselesini barış odaklı bir siyasetle çözmek iddiasındayız ve bunun da giderek karşılığını alıyoruz. İddiamız budur. Kürtler de bölge halkı da artık kaybetmek istemiyor. Kaybettirmek de istemiyor. Yani kaybettirme ve kaybetmek üzerinden bir siyasette yapmak istemiyor. Ben gördüğüm de bu. Yani kazanmak, ortak olmak ve yönetmek istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz sonuçta barış odaklı bir siyasetle eşit yurttaşlık çerçevesinde Türkiye'nin Kürt meselesini, toplumsal barış meselesini çözme konusunda irademizi ortaya koyduk. Koymaya da daha fazla devam edeceğiz. Bugün burada da seçim için değil ama dayanışma için, halkımızın yanında durduğumuzu göstermek için buradayız. Ben tekrar bütün hemşehrilerime, bütün dostlarıma teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma da memleketime hoş geldiniz diyorum.